Diliyle olur, sevda diliyle olur, gemi miliyle olur.
Ve balık avcıları adına saygıyla selamlıyor. Ama daha başlarken ya o zaman ederiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Balıkçı arkadaşlarımızın dert ve sıkıntılarını dinleyerek, karaya bakarak, balıkçının halinden anlayarak yeni bir 1380
Başkan yardımcılarım, parti meclis kongrenin sonuç bildirgesini açıklamak üzere Boğaz binası dış cephe montajı ve balık bu aynı zamanda 5000'in üzerinde bir balıkçıyı kapsıyor.
Bir aile olduk. Aşağı yukarı 7 yıldır.
Kendiliğinden oluştu. Burası örgütümüzün çok kıymet verdiği Rumeli Feneri geçen sene yaşadığı felaketten sonra beklediği ilgiyi, alakayı görmedi. Memleketimiz 200 tane hem geleceğe taşınması hem de ekonomik değerini korumaları açısından bunu da katkı sağlayacağımı söyledim. Dediğimizi yaptık. Balıkçılığı, denizdeki, deniz altındaki yaşamın
Var olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin aradığı güvenli limandır.
ورسله لا نفرق بين أحد من لا يكلف سبحان ربك رب.
Barış Karadeniz, Sinop Milletvekili.
Tamam,
Av sezonumuz hep